Evet, birlikte güzel bir makyaj yapacağız. Bir yere gitmeyeceğim. Sadece bir işbirliği çekimim var. Ben yine her zamanki gibi bütün işlerimi sona bıraktığım için onu da sona bıraktım. Ee, ve bugün çekmem, halletmem gerekiyor. Birazcık da sizinle dedikodu yapalım istiyorum. Bu son zamanlarda neler oluyor arkadaşlar? Oyuncular böyle bir cephe haline gelmiş, birbirlerine sallıyorlar falan. Ee, konuşulanlar, olan olaylar. Şaka bir yana e, bu bahsettikleri oyunculuktaki tekelleşmenin ben sosyal medya, influencerlık ve müzikte de olduğunu düşünüyorum. Böyle artık hepimizin sıkıldığı, artık görmek istemediği, yıllardır zaten e, ekranlarda, böyle sosyal medya platformlarında, ön planlarda olan insanlar artık böyle inandırıcılığını da kaybetmiş olanlar, özellikle böyle bir ürün tanıtırken veya herhangi bir reklam çekerken, örneğin asla X markasını kullanmayan birisi mesela oradan giyinmiyor ama e, bir ismi var ve artık hani sosyal medyada belirli bir yere geldiği için e, sürekli çoğu reklamda o isimleri görüyoruz. Ve bu insanların bence artık e, ürünlere karşı, e, yapılan reklamlara karşı da inandırıcılığını azalttığını düşünüyorum. Fondötenim aşırı beyaz durdu ya. Niye böyle oldu? Konudan konuya atlayınca ve böyle videoyu durdurup başlatmak zorunda kalınca ne konuştuğumu da unutuyorum ama diyecek olduğum şey şu ki artık hepimiz e, aynı yerlerde, aynı reklamlarda, aynı markalarda, aynı suratları görmekten sıkıldık. Şöyle de bir şey var. E, bu konu yeni bir konu değildi. Bu uzun zamandır konuşulan ve yaşanan bir konuydu aslında. Bakın sosyal medya gerçekten e, çok büyük bir pasta ve herkes böyle kapış kapış payına neyi almak isterse onu almaya çalışıyor. Ben bireysel olarak şahsi fikrim artık daha genç yeteneklere her platformda, gerek oyunculukta, ekranlarda, gerek sosyal medyada çok daha ön plana çıkmaları gerektiğini düşünüyorum. Benim de bir markam var mesela, iki tane markam var ve daha çok yeni, hani böyle çok wow reklamlar, P R paketleri, henüz bir çalışma yapmıyorum. Kendi emeğimle şu anda e, ürünlerim en çok satan bir de mesela. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Verdiğim emeklerin karşılığını da alıyorum. Ama gerçekten bu platformlarda böyle aşırı emek veren insanlar olduğunu düşünüyorum. Ve ben onların çok başarılı olmalarını istiyorum. Bu arada dünyanın en iyi maskarası Beaulis'in bu Fake It maskarası. Birazdan göreceksiniz zaten. Bakın. Kızlar, ben hepinizi, özellikle kızlar, yetenekli kızlar, umarım verdiğiniz emeklerin karşılıklarını alırsınız. Bunu sadece sosyal medya nezdinde söylemiyorum. Verdiğiniz her işteki emeklerinizin karşılığını alın. Çünkü günün sonunda biz birbirimize birlik olmazsak bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. İleride en büyük hayallerimden birisi e, markamı büyütmek ve markamı büyüttüğümde de siz emek veren kızların yanında olacağım. Umarım anlatmak istediğim şeyin ana temasını anlayabilmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.